Cash a digit, the schedule busy. My head in a hoodie, my shorty a goodie. My cousins are crazy, my cousin like Boogie. Life is amazing.
Bu bir bana bir işaret olabilir.
Feel like a rookie. I tell her look up, cause it's snowing in Tootsie.
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Zülal Karahan. Bugün sizlere tekrardan bir L G S ders çalışma günlüğüm videosu paylaşıyorum.
Ne? Ben de videoyu editlerken fark ettim ve şok oldum. dokuzuncu sınıf demek yerine L G S demişim.
Bugün yirmi dokuz Eylül Perşembe ve saat şu an yediyi on beş geçiyor ve ben yeni ders çalışmaya oturdum. Yarın fizik var ve fizik için bir ödevimiz vardı. Ondan sonra onunla ilgili bir slide hazırlamamız gerekiyordu. Onu hazırladım. Flash'a aktarmam gerekiyor. Onu kesinlikle unutmamalıyım. Anneanne gir. Ee, onu kesinlikle unutmamam gerekiyor. Unutursam gerçekten çok kötü olur. Ee, bu yüzden onu dediğim gibi hızlıca halletmem gerekiyor. Fakat bilgisayar şu an evde değil. Babam daha gelmedi işte şu an. Gelince hemen onu halledeceğim. Ondan sonra yapılacak e, biyolojiye çalışmam gerekiyor. Çünkü biyolojiyi gerçekten yapamıyorum. Yani hiçbir şey anlamadım. Bu yüzden konu videosu izleyeceğim. Birkaç not e, okuyacağım. O şekilde bir şeyler yapmaya çalışacağım. Artı olarak masam şu an gerçekten çok dağınık. Bakın. Maalesef ki şu an ışıktan dolayı pek göremeseniz de bayağı bir dağınık. Bu yüzden ilk önce masamı toplayacağım. Sonrasında ardından birlikte ders çalışmaya geçeceğiz. Şimdilik diyeceklerim bu kadardı. Görüşürüz. Şimdi masamı topladım. Ee, ve program hazırlamam gerekiyor. Program hazırlamazsam yapacaklarımı büyük ihtimalle unuturum. Bu yüzden hızlıca bir plan hazırlayalım. Şimdi çantamdaki ajandamı çıkaracağım çünkü e, okulda onun içine not alıyorum yapılacakları. Evet, şimdi yapılacakları yazdım. E, çok az bir madde oldu, dört madde oldu. Fakat bunların yapılış süresi çok uzun sürecek. Özellikle biyolojinin çok uzun süreceğini düşünüyorum. Eğer kısa bir sürede bitirirsem coğrafyaya da çalışabilirim bu arada. Biraz bugün ne işledik bundan da bahsedeyim. Sonra hemen ders çalışmaya geçeceğim. Bugün biraz bizim hani böyle dinlenme günümüz gibi hissediyorum. Çünkü üç tane ana ders vardı sanırım. Matematik, biyoloji ve din. Evet, bunlar vardı.
Çünkü birinci saat, birinci dersimizde kitap okuyoruz. İki ders matematik geliyor sonra. Ardından biyolojiydi sanırım. Sonra müzik. Sonra da beden var. Evet, böyleydi. Kaç ders oldu? Az saydım gibi ya. Bilmiyorum ama böyleydi yani. Güzel bir gün bence Perşembe gün benim okul açısından. Ee, şimdi evet bunları söyleyecektim. Hemen ders çalışmaya geçelim.
Flowers come back to me and hold me in your arms again. Flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending
Ay arkadaşlar ben bunu hiç yapamıyorum. Tövbe bismillah.
flowers, come back to me and hold me in your arms, arm, arm, arm. Sending flowers to me, send me no flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. You've been sending flowers to me, send me no flowers today. Instead of sending flowers, come back to me
Arkadaşlar gerçekten çok yanlışım çıktı. Bu yüzden ben fiziği tek... Fizik dedim mi? Evet. Fiziği tekrar etmeye karar verdim. Daha dersin adını ezberleyememişim. Neyse. E, bugün matematiği yapmasam da olur. Çünkü büyük ihtimalle yarın matematik dersimiz yok. Bu yüzden matematiği listemden çıkarıp fizik tekrar ekleyeceğim. E, aynı zamanda şimdi de fizik ödevin üstünü çizerim. Yarın fizik, fizik, main course, e, rehberlik, skills, e, bu neydi? Bilgisayar bilimi varmış. Yani matematik yok. Bu yüzden buradaki matematiği silip e, fizik ekleyeceğim.
and hold me in your arms again. Every
Neden odaklamıyor? Bu şekilde elimde iki tane fizik konu defterleri, kitapları bulunuyor. Bir tanesi Ertan Sinan Şahin kitabı. E, bir diğeri de e, Altuğ Güneş e, kitabı. Altuğ Güneş deyince de işte bunlar YouTube kanalları var bunların. Oradan birleşik olarak gidiyorsunuz arkadaşlar. Ee, şimdi bunun içini göstereyim size. Bu arada bu, ablam biliyorsunuz ki bu yıl girdi e, üniversiteye ve onlar bunlar onun kitaplarıydı. Bu yüzden üstleri falan çizik. Bunun içi böyle. Bunun içi de böyle. Sanırım bunun içi daha güzel. Sanırım değil, bence öyle. Ama ben bunun konu videosunu izlemeyi düşünmüyorum. Çünkü öyle çok fazla vakit kaybediyorum. Zaten daha öncesinden de izlemiştim. Ama unutmuşum gördüğüme göre.
E, bu yüzden konu videosu izlemeden kendi kendime bu defterden, bu kitaptan tekrar edeceğim. Bu arada aynı zamanda not da çıkaracağım. Fakat başlamadan önce size bir şey söylemek istiyorum. Belki siz de yapmak istersiniz veya aranızdan yapanlar da vardır. Ben mesela fizikten not çıkaracağım. Fizik not defterimin arkasını özet defteri olarak kullanıyorum. Bunu bütün derslerde yapıyorum. Ayrıyetten özet defteri tutmak gerçekten beni zorluyor. Çünkü her dersten özet defterimi tuttuğunu düşünün. Bir sürü defter oluşacak. E, bu yüzden arkasını oluşturmak benim için daha kolay geliyor. Size de tavsiyem ve önerim öyle yapmanız. Eğer sizin de bu tavsiye hoşunuza gittiyse yapabilirsiniz. Şimdi hadi gelin yazmaya geçelim.
Since the day that you went away, you went away, you went away. Ever since the day that you went away, you went away, you went away. Sending, sending, you went away, you went away, you went away. Ever since the day that you went away, you went away.
Evet arkadaşlar, şimdi bir sayfalık bir özet çıkardım. Hatta bir sayfadan da az tuttu. Şöyle size de göstereyim. Konuyu daha iyi anladım. Ee, aslında biliyordum fakat dediğim gibi aklımdan gitmiş neredeyse hepsi. Bu yüzden tekrar tekrar etmek güzel oldu. Şimdi birazcık dinleneceğim çünkü e, çok yoruldum. Bu yüzden dediğim gibi birazcık dinlenip geleceğim.
You went away. You've been sending flowers, flowers to me, flowers today, flowers today.
Şimdi arkadaşlar babam geldi. Hemen şu fizik flaşını halletmek istiyorum. Bu arada şöyle kakaolu süt de yaptım. Bu şekilde yani hemen bu işimi de halledeceğim. Sonrasında sadece bir maddemiz kalıyor.
Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. And, and, and flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms, arm, arm, arm. Sending flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. And, and, and flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again.
Şimdi arkadaşlar saat yirmi bir yirmi iki, yani dokuzu yirmi iki geçiyor. E, ve bence çok güzel, hızlı bir şekilde ilerliyoruz. E, bu arada bakın bugün bir bileklik yaptım. Bunu göstereyim size.
Bu şekilde Z harfi var. Aa, bu arada e, ablam Eminönü'nün oraya gitmişti ve or- oradan takı e, malzemesi almasını istemiştim. Bu arada ablam ve anneannem gitmişti. Oradan takı malzemeleri almalarını istemiştim ve yeni takı malzemeleri aldılar. Onları size göstereyim hemen. Şu an salondalar. Bugün salonda yaptığım için orada bıraktım. E, hemen buraya getirip sizlere göstereceğim. Gerçekten çok güzeller. Ben bayıldım. Getirdim. Bu arada bugün bir de halhal yaptım. Bunu da göstereyim. Bunu da Pinterest'ten gördüm. Bu şekilde burada bay yazıyor ve renkli boncuklarla çevrili. Ee, dediğim gibi bu da halhal. Bence çok güzel. Böyle bir şeye benzemese de bence çok güzel bir halhal. Şimdi bir de bu kutunun içindekileri göstereyim. Dediğim gibi ben bayıldım. Bence siz de çok seveceksiniz. Şimdi sizi yakına alacağım ve göstereceğim. Bu şekilde bunlar zaten vardı, böyle kalpli boncuklar. Bunları yeni aldılar bu şekilde. E, bunlar yumuşak gibi ama yumuşak değiller. Kalp var, dondurma var. Ondan sonra bakın bu çok şirin. Bu şekilde bir şey var ve böyle bir limon var. Bunlar gerçekten çok güzeller. Böyle çocuk boncukları gibi gözükse de Pinterest'te bakarsanız gerçekten e, büyüklerin yaptığı çok güzel kolyeler var. Burada yuvarlak harfler var. Burada gülen yüzler var. Bu arada bulabilirsem büyük ihtimalle bulurum. Ben şu kenarlara örneklerini koyarım. Bahsettiğim kolyelerin örneklerini. Bunlar zaten vardı. Kare isimler. Pardon, kare harfler. Bunlar da zaten vardı. Renkli harfler. Bunlar da vardı. İnciler. Burada işte şu açma kapamalar. Bunları yeni aldılar. Bunlar çok güzeller. Ben özellikle buna bayıldım. Bir de bu çok güzel arkadaşlar. Onun dışında böyle kelebekler de var. Çiçek de var. Ananas da var. Ve pembe yüz de var. Ondan sonra işte bunlar zaten vardı. Bugün ablam da bir tane yaptı ama ablamınki maalesef ki koptu. Onu sonra tamir edecek. Bu yüzden buraya koyduk. Ee, burada bunlar zaten vardı. Burada böyle yıldızları aldılar. Renkli renkli. Ay ben bunlara bayıldım. Aşırı tatlılar. Bu şekilde çilekler pembe ve kırmızı. Bir de şey şunlardan aldılar. Şu siyah boncuktan. Ay bakar mısınız, kolumda iz çıkmış.
Evet, bu şekildeydi. Eğer bir daha alışverişe çıkarsam ki büyük ihtimalle bunlar bittikten sonra tabii ki çıkarım. E çünkü boncuk alışverişine bayılıyorum. Size de çekerim. Ben aslında ilk alışverişimde çekmiştim. Fakat sonrasında işte kameramda yer kalmadı falan, düzgün bir video olmadı. Ben de o yüzden paylaşmak istemedim. E, fakat tekrar gidersek e, sizlere kesinlikle çekeceğim. Çünkü gerçekten gittiğim yer o kadar güzel ki her yer böyle boncuk, boncuk, boncuk. Pinterest'te gördüğünüz takılarla yapılan boncuklar müthişler gerçekten. E, bu yüzden dediğim gibi çekeceğim.
Ladies and gentlemen, can I please have your attention? I've just been handed an urgent and horrifying news story, and I need all of you to stop what you're
Vallahi yok, izleyemiyorum. Of, uykum geldi ya. Dün gece hiç uyuyamadım.
doing and listen.
Of, acaba izlemeyip, acaba izlemeyip sonra mı izlesem? Bu bir bana bir işaret olabilir. Yok vallahi.
Herkese tekrardan merhaba. Ben biyoloji tekrarımı da yaptım ama bütün tekrarını yapamadım maalesef ki. Onları da hafta sonuna bırakacağım veya yarına, yani cuma gününe bırakacağım. E, çünkü notları nedense indiremedim. Uygulamaya aktaramadım. Yani bir şeyler oldu. Zaten çok da uykum gelmişti. Bu yüzden onu başka bir güne bıraktım. Ama kesinlikle yapacağım çünkü yani beklete beklete sınav gününe de bırakmak istemiyorum. E, bu yüzden dediğim gibi en kısa sürede, en kısa süre dediğimde yarın veya hafta sonuna halledeceğim. Şimdi size birazcık gece rutinim kısmını gösterip uyuyacağım. İstiyorsanız şimdi videonun diğer kısmına geçelim. Yani gece rutinim kısmına. İlk önce kıyafetimi değiştireceğim çünkü video çekeceğim için üstüme böyle günlük bir tişört giymiştim. Ee, şimdi pijamamı giyeceğim. Şimdi arkadaşlar ben uyuyacağım. Ee, diğer güzel videolarda görüşmek üzere. Umarım videomu sevmişsinizdir. Bu arada beni hem YouTube'dan hem de Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Instagram'da kullanıcı adım Zülal Karahan iki N ile. Diğer güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.